Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi iyi bir haberim var. Amazon'da kadroya girdim sonunda. Geçenki videoyu izlemeyenler şu yukarıdan tıklayıp izleyebilirler. Uzun bir videoydu. Amazon'da bir yılımı doldurdum diye bir video yaptım. O videoda da bahsettim size. Hani neler yaşadım, ne gibi zorluklar yaşadım. Hani videonun ortalarında, sonlarına doğru izleyenler hani görmüştür zaten. Şimdi dün bir olay yaşadım. Ben de hemen bunu videoya çekmek istedim. Dün eski mesai arkadaşlarımın yanına gittim. Eski departmanıma ek mesai aldım. Yani herkes beni görünce zaten hani şaşırdı. Hani neredesin? İşten ayrıldık. Ayrıldın sandık. Hani nerelerdesin falan yaptı. Hani irtibatta olduğum bazı arkadaşlar zaten biliyordu benim Türkiye'ye gittiğimi. İşte anlattım, konuştuk biraz. Hepsi dedi ki işte blue badge aldın mı? Hani kadroya girdin mi gibisinden. Hani dedim yok, bana vermediler falan dedim. Sürekli insan kaynaklarına gidiyorum ama hani kimse bana hani bir şey söylemiyor. Bekle diyorlar dedim. Hepsine blue badge vermişler. Hani biz on dokuz Temmuz'da işe girdik geçen sene. Sezonluk olarak girdik. Hani regular, normal, düzenli, kadrolu olarak girmedik. Hep bizi oyalıyorlardı. Normalde üç aydan sonra maksimum hani döndürürler. Hani maksimum altı ay, yedi ay, dokuz ay gibi olur dediler. E hepimiz bir seneyi doldurduk. E bunlar bir seneyi doldurdu. üç beş gün sonra hemen bunları çevirmişler otomatik olarak. Hepsini mavi kartını almış, yaka kartını almış. Gösterdiler bana falan, benim yüzüm düştü. Yani bayağı bir moral bozukluğu falan yaşadım. Molada hemen H R'ın yanına gittim. İnsan kaynaklarının yanına gittim. Ama ilk defa bu kadar sert ve sinirli konuştum. Kendimi çok kötü hissettiğimi söyledim. Yani direkt zaten nasılsın, nasıl yardımcı olabilirim diyorlar. Dedim çok kötü hissediyorum kendime. Şöyle cevap verdim. Haksızlığa uğradığımı hissediyorum dedim. İşte anlattım uzun uzun, biraz atar yaptım, ters yaptım biraz. Adam dedi ki biz seni unutmuşuz. <laughs> Kusura bakma dedi. Ama biraz da benim hatam. Hata mı diyeyim artık buna, ne diyeyim bilmiyorum. Şöyle oldu. Biliyorsunuz ben, beni takipte olanlar bilir. Geçen ay Türkiye'deydim. Türkiye'ye gitmek zorundaydım. Öyle olunca beni listeden atmışlar. Yani otomatikman ben listeden çıkmışım. Çünkü hani benim hesabımı donduruyorlar. Ben Türkiye'de olduğum için, çalışmadığım için. Hakkımı kullandım, izin aldım, gittim. Bu kadar. Ve ben listenin dışında olduğum için bana mail gelmemiş, beni de dö- dönüştürmemişler statümü.
Ya bu bir şey değil ki ama yani. Bu bir bahane değil ki. İşin saçma yani. Ben Türkiye'den geldikten sonra birçok kez gittim, konuştum. Hepsi bana bekle dediler. Hepsi bekle, bekle, bekle. Ama bu sefer elimde doneyle gidince, sert yapınca, hani yüzüm düşük, daha böyle gergin, daha böyle e, haklarımı biliyorum, haklarımı istiyorum ayağıyla gidince biraz şey oldular. İşin ciddiyetinde olduğumu anladılar. Ben çünkü şunu söyledim, bu yaptığınız yasal değil. on iki ayı dolduran bir kişi hala mevsimlik çalışamaz. Benim arkadaşlarım oldu. Benim arkadaşlarımı dönüştürdünüz. Onların on iki ayı dolduğu hemen ikinci, üçüncü gününde hani bu hakkı ona verdiniz. Biz aynı gün işe girdik. Adam mı seçiyorsunuz? Yanlış olan nedir? Ben haklarımı istiyorum deyince ha, işin ciddiyetini anladılar. Sonunda geçen hafta bahsettiğim videodaki e, isteğime kavuştum. Bu bir haktı zaten. O yüzden hani size şunu her zaman söyledim. Geçen videoda da. Hani girebilecekseniz regular girin. Ha, seasonal girecekseniz, mevsimlik girecekseniz de şunu bilin. Maksimum bir sene içerisinde sizi kadroya alıyorlar. Kadroya alınca ne oluyor? Hani ne oldu? Boyun mu uzadı? Onu anlatayım. Yani niye bu kadar istiyorum? Şimdi haklarım ne? elli sent daha yükseldi maaşım. Bu kadar. <laughs> Bitmedi. <laughs> Bunun dışında doksan günü doldurduktan sonra beş bin iki yüz dolarlık eğitim bonusu elde edeceğim. Yani doksan gün sonra ben üç ay sonra istediğim üniversitede veya istediğim online kursta veya dil okulunda, çoğu, yani Amerika'daki çoğu yerde, istediğim demeyeyim de yüzde doksan bunu karşılıyor. Yani eğitim alabiliyorum Amazon çalışanı olarak. Bunun dışında işte sağlık haklarım biraz daha artmış oldu. Ee, özel günlerde, resmi ve dini günlerde çalıştığımda, onu da geçen haftaki videoda söylemiştim. Diyelim ki günlük benim kazancım yüz altmış dolar. Artı parantez aç yüz altmış çarpı bir buçuk kapat parantez. Bu şekilde kazanacağım. Ama seasonal iken, yani mevsimsel işçiyken yüz altmış dolar mı kazanıyorsun mesela? İşte yüz elli dolar mı, yüz elli beş dolar mı kazanıyorsun? Tamam. Bunun bir buçuğuyla çarpıyorlardı. Bu kadar. Yani bir buçuğuyla çarpıp brütü eklemiyorlardı yani. Bu şekilde bir dengesizlik var. E bu da ne kadar oluyor? Yılda beş kere altı kere oluyor yani bu fark. Ama en azından iyi.
Maaşın biraz bile yüksek olsa hani senin hakların seni mutlu ediyor yani. Bu şekilde bir durum var. Ve Blue Badge olduğun zaman da güzel yanı şu, hani terfi hakkım var. Yani artık işte daha üst levellere seviye atlayabiliyorsun. Yani başvurabiliyorsun en azından. Öyle bir hakkım var. Cross training denilen bir şey var. Yani diğer departmanlarda sen kendi isteğinle eğitim alabiliyorsun. Ben mesela birçok departmanda eğitim aldım ama değerlerim iyi olduğu için bunu yapıldı. Veya bizi farklı departmana teklif ettiler. Hani geçmek ister misin? Burada ihtiyaç var diye. Ben dolaylı yoldan cross training yaptım. Yani cross training dediği şey şu. Sen bir yerde çalışıyorsun. Kendini geliştirmek istiyorsun. Gidiyorsun o öteki departmana. Orada eğitim alıyorsun. Ve orada da para almaya devam ediyorsun ama hani daha ballısın yani. Çünkü hata bile yapsan demiyorlar ki sana hayırdır. Eğitimdeyim ben diyorsun yani. Ha, böyle bir avantajı var. Bunu söylemiş olayım. Ee, işte böyle haklar. Ve şu an aklıma gelmeyecek birçok hak açılmış oldu. Ya aslında bu biraz şans. İşe girerken sen mevsimsel de seçebilirsin, regular da seçebilirsin. Benim arkadaşlarım var. Benden üç gün sonra işe başladılar. Onlar mesela regular'dı, normal kadroluydu. Biz mevsimsel girdik üç dört gün önce girdiğimiz için. Ya tamamen şans. Tamamen şans. O yüzden çok işe ihtiyacınız varsa yaz sezonundayız. Amazon'a başvurun. Hangi eyalette olursanız olun. Bakın Amazon Warehouse yazın. Ve Amazon'un sitesine hani girip oradan başvurabilirsiniz. Detayları var. Hani ben yardımcı olmak isterim size. Amazon'a girdikten sonra Amazon içerisinde bir çalışan olarak o her şeyi anlatmıyorlar size. İşin detaylarını anlatmıyorlar. Haklarınızı anlatmıyorlar. İşte kart basıyorsunuz. Kaç kere kart basacaksınız? Bu tam bazen sorun oluyor. Nasıl basayım, ne yapayım, hata yapınca nasıl düzeltirim? Amazon uygulaması var. Yani çalışan uygulaması. Onu nasıl kullanırsınız? Onu anlatabilirim. O kadar çok soru var ki haklarla ilgili, o profilinizle ilgili sizin. Ee, Amazon çalışanı olarak. Onlara ben hakimim. O yüzden başvurmadan önce hani bana yazarsanız Instagram'dan ben yoğun da olsam bir şekilde size ulaşırım. E, yardımcı olurum. Bir görüşme yaparız. O yüzden hani benim ismimi de yazarsanız ben Amazon'dan e, kazanırım. altmış gün çalışırsanız Amazon'da işten çıkmazsanız bana bir e, referans bonusu gelir. Yani benim adımı yazdığınızda, benim kullanıcı adımla beraber başvuru yaptığınızda E, ben bir fayda sağlamış olurum. Sizin sırtınızdan değil, Amazon sırtından kazanacağım. Eğer isterseniz, destek almak isterseniz buradayım. Ulaşabilirsiniz. Instagram'ım zaten aşağıda yazıyorum ama sözlü de söyleyeyim. Samet Dogan nokta U S, yani U S, Amerika. Samet Dogan nokta U S. Bunu yazarsanız bana ulaşırsınız. Yardımcı olmak isterim size. Çok da uzatmayayım videoyu. on dakika yeter. Kaldığımız yerden sonra devam ederiz. Şimdilik haberlerim bu. Ben böyle bir, bir sene yaşadım. Böyle bir zorluk döneminden geçtim. Eğer siz de Amazon'da iyi, kötü, tatlı, zor, artık stresli ama hak ettiğinizde almak istediğiniz bir hayat sağlamak istiyorsanız bana yazın. Ben buradayım. Adım adım daha güzel şeyler olacak. Buna inanın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.